Aa, çok çabuk geldin ama. Niye bu kadar hızlı geldin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Arkadaşlar hoş geldiniz. The Glitch Attraction'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir arkadaşımız abi 4. bölümü geçemedim nasıl geçeceğiz demiş. Ben de hemen yardımcı olmak için oyuna gireceğim ve birlikte geçemeyeceğiz.
Çok komik.
Oğlum ne bileyim, sen geçemiyorsan ben de geçemiyorum. 1,5 saat oynayıp geçiyorum ben de yani. <laughs> Neyse hemen geçtik oyunumuza. Geçmeden önce de bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsiniz. Hemen geçtik oyunumuza. Evet, hemen oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Continue dedim o yüzden. Monitörden space'e basarak ayrılabilirsin diyor. Şimdi monitörlü bir şey var herhalde, bilmiyorum. Gireceğiz bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi burada diyor ki şu tuşa basarsan diyor bunun yakınındaki burayı kapatırsın diyor. Tamam. Aa, 5 saniyeliğine çalışıyormuş. Sonrasında 10 saniye şarj olmasını bekliyoruz tekrar kullanabilmek için. Aa, buna lan FNAF 5'teki şey ışıklandırmayı koymuşlar. Birkaç saniyeliğine ışığı yakmak için mavi tuşa bas diyor. Kırmızı butona da basarsan şok silahını başlatırsın diyor. Ha, diyor ki burada dikkatli ol. Yani diyor ki birçok kez gereksiz yere kullanırsan bu animatronik sana çakacak diyor. Yukarıdaki mavi tuşa basarsan bombonu aktif edersin ve Funtime Freddy'yi kontrol edebiliyormuşuz. Bombonu gereksiz yere çok kez kullanırsan Funtime Freddy diyor felaket bir şekilde sinirlenecek diyor. Yani ensemize patlatacak. İstediğimiz parçayı sipariş edebiliyormuşuz. Bir parçayı da iade etmek için tekrar yerine koyup yenisini alabilirmişiz. Burada da diyor ki kırık bir parçayı değiştirmek istiyorsan iade et ve yenisini iste diyor. Oğlum ne bitmeyecek mi bu ya? Eksik parçaları bağlayın diyor. Sonra ana monitörü kullanarak repair edin diyor. Sonra puzzle'ları bitir ve odadan ayrıl biri seni yakalamadan önce. Tamam. Evet, hiçbir şey anlamadım.
Ambar kamyoncular.
Abi ben <laughs> ne yapacağım? Burada 1001 tane tuş var. Ha, bu şeydeki gibi uyku vakti geldi. Yerine geri dön diyor. Ona boş yere 30 kere bas. Bir şey oluyor. Bir şey, biri mi geliyor? Bakayım. Evet, burada da kimse yok. Evet, ben parça sipariş etmek istiyorum. FNAF 5'teki o öten yaratık bu da. O kim? Tam o şeydeki önceki bölümde de gözükmüştü o. Aa, burada bir sürü puzzle var. Ben bittim abi. Ben ne yapacağım anlamadım. Kanka galiba bu bölüm ben de geçemeyeceğim. <laughs>
No one is here.
Hayır, burada kimse yok. Tamam, bunlar yerinde, güzel. CPU'yu şeye, ana monitöre bağla diyor. CPU.
It's bedtime. Let's go back.
Tamam, bunlar yerinde. Oğlum bu sesi verip durma lütfen. Bize saldırabilecek iki kişi var herhalde şu an. Abi CPU'yu ben nasıl bağlayacağım?
Nope. No one is here.
Burada kimse yok. Abi çok kafam karıştı. Ben ne yapacağım acaba? Abi ben hiçbir şeye tıklayamıyorum. Ha! O nasıl geldi? Ananı avradını. O parti modda olacak diyor. Kendi yerinde. Sistemi bozmaya çalışacak diyor. Özgür moda geçebilmek için. Yani özgür moda geçip seni yakalamak için. Şok silahını kullanıp onu durdur. Parti modundayken silah kullanma. Yoksa diyor onun işini kolaylaştırırsın diyor. Tamam. Oğlum parti modu veya serbest modunu ben nereden bileceğim abi? Ben anlamadım ki. Hemen şöyle bir koş. Dur lan, niye oturdun? Kafamıza monitör düştü anasını satayım. Şu an parti modunda bu. Takılıyor.
Go back to your stage. Everything is
Yerine geri dön, her şey yolunda diyor. Aha, bu ne? Bir şey buldum, tamam. Aha. Tamam, yükleniyor şu an. Sen hala parti modundasın. Bak sen o gözlerini falan fazla açma, ensene vururum senin. Aşağıda bir şey yazdı. Ne yazdı okumadım. 79. Sekans. Aa, bir şey olacak. Ay bak çıldırdı bu. Oğlum öldü mü lan? <laughs> Ne yaptı? Ha tamam, düzelmiş bu. Şimdi 35 356 8. Yeni sekans 88 36 26 88 36 26.
Uf! Yemin ediyorum son anda gittim. Senlik durum ne? Sana şu elektriği verelim. Tamam, ne oldu? Geldi mi parçamız? Dur oğlum ne? Order, sipariş, ben kafa vermeyeceğim mi? Ha, sol kol mu vereceğim? Sol kol. Hayır. Ha, ha. Yakaladım. Sen iyisin, sorun yok. Tamam. Sol kol lan budur. Ha. Kırık mı bu? Değil herhalde. Bunun durumu iyi. Bak sen hep kırmızı kırmızı bakıyorsun. İnşallah bana saldırmazsın. Sanki atak... Allah! Sıkıştım, korktum, bir daha giremeyeceğim sandım içeri. Ya biri gelecek. Ah, ah, ah! Oğlum bir dur ya. Sana 3 saniyede bir bakmak zorunda mıyız biz? Olayı anladım. Çok güzel gidiyorduk. Tamam, şimdi olayı çözdüm. Hemen şuraya bak, startı verdik. Hemen koştuk şuraya. Aa, şey nerede? Kart yok. Ha, burada.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı.
Taktım bunu. Parti modunda. Ne olur tut onu. Çok erken basmışım anasını satayım. 33. Dur. Sorun yok. Yenisini göster. 71 67 84 36 39 84 36 39 84 36 39. Biri saldıracak. Hayır. Bak gelme sakın buraya. Şuna elektriği ver çabuk. Ah tamam. Öbürleri geliyor mu? Gelmiyor. Ulan korktum. Sipariş. Sol kol. Ne oldu? Arızalı şey takmışız. Bunu göndermemiz lazım. Abi yoruldum koşmaktan. Tamam, başka yok. Sen bir otur yerine. Kesin atak yiyeceğiz. Aa, atak yiyeceğiz. Atak atak atak. Çabuk. Ver şoku. Dur. Parçayı bir yolla. Ha. Parçayı yolladık. Bize yenisi lazım. Bize bozuk şey göndermişler. Ver sol kol. Tamam, bu sakin şu an. Oğlum sen biraz ileri mi geldin? Vallahi biraz ileri. Aa tamam, geri gitti. Oğlum bu çok ileri gelmiş. Bir şey geliyor.
Ses çok fazla. Senin durum ne kanka? Tamam sen yerindesin. Bu sol kol muydu? Ne oldu? Aha tam oldu. What the... Herkes iyi şu an.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim.
Aa.
Seni yakalayacağım, senin avradını.
Aha sana yem olmadım oğlum. Gittim kendimi yaktım anasını satayım. Görünüşe göre Tesla şey diyor. Tesla bobini insanla animatronik arasındaki farkı anlayamıyor diyor. <laughs> Neyse. Oyun çok zor. Her yerden koşuyorlar. Funtime Freddy'nin odasının lambası bozuk diyor. Evet, onu fark ettik. Tıklayamıyoruz kanka ona. 51. Ah, çok çabuk geldin ama. Niye bu kadar hızlı geldin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
<laughs> Oğlum ben gidiyorum ya. Ama niye bu kadar hızlı geldin ki yani? Keşke senin bir sesini duysam. Ben 3 saniyede bir sana mı bakacağım anasını satayım? Oğlum zor olduğunu düşünüyordum da bu kadar zorunu beklemiyordum arkadaşlar. Bu benim 2 saatimi almazsa ben bir şey bilmiyorum bu arada. Bu oyun benim 2 saatimi alacak büyük ihtimal. Aha yaptım. Aha sağ kolu sipariş ettim. Ha. Bu hala yerinde. Sesler geliyor. Hızlı gel biraz hızlı. Oğlum bu hep yerinde duruyor. Çok iyi. Ah. Ah hayır hayır. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Oğlum heyecanlanma lan.
Bastım herhalde. Şimdi fuse. Niye bunu bir daha yapıyorum ben? Tamam yaptım. Tamam onu da taktım. Bunda sen hala yerindesin, iyi. Ver bana sol ayak yolla. Oğlum taksana.
Allah belanı vermesin. Sen de sağ ayak yolla bak. <laughs> Allah kafayı yiyeceğim. Ha taktım lan ananı avradını. Ne kadar zormuş bir bacağı takması ya. Sende sorun yok. Şunu bir kere sakinleştirmem lazım rahat oynamak için. O ne abi, onu nasıl yapacağım ben? Aha, kırmızı, mavi, şu yeşil olacak. Tamam, anladım olayı. Olayı anladım. Şunu sakinleştirirsem dinledik. Tamam, sakin. Şimdi arkadaşlar şurayı da anlatayım. Bunu nasıl anladım? Şimdi şurası boş gördüğünüz gibi. O boşluğu biz koyamıyoruz. Ben ilk başta siyah sandım. Bizim de boşluğumuz sağ altta. Yani bunun tersini yapmamızı istiyor oyun. Tamam, doğru. Sol bacak. Biz sol bacağı niye sipariş etmedik? Allah belamızı vermesin. Tamam, bu sefer düz.
Scope mode has been initiated. All the animatronics have been deactivated for easier transport.
Dur. Dur. Okey mi?
Please, leave the room going through the right hall to start the animatronics transportation.
Nereden ayrılacağım? Nereden anlamadım. Galiba öldüm ben. Aşağıya okuyamadım sağa sola bakacağım diye. Bunların transport olduğu yerden nereye gideceğim? Evet, videoyu kaydedip bir baktım. Sağ taraftan, sağ koridordan gitti. Ha? Ölmeyeyim. Ne oldu şimdi? Aşağıya inmek için bas diyor. Basayım mı? Buralarda bir şey yok. Bastım. Ananı. Evet, öldük. Yukarı çıkmak için basın nerede? Ananı avradını, düşüyoruz lan. Evet, 4. bölümde öldük. 5 gelmeyecek o yüzden. Evet, ölmemişiz. Oğlum biz şu an 4. bölümde miyiz hala? Ananı avradını, tiplere bak, çok korkunç bunlar. Ne olur beni burada biri kovalamasın, çok kötü olur. Ben düz devam ediyorum. Çok sessizleşti oyun. Bir şey olacak. Oğlum. Aa, biri kafayı mı gösterdi orada? Gideyim mi oraya? Abi oraya gidiyoruz. Biri kafasını uzattı. Kim ama anlayamadım. Oh, bir <laughs> nefes alma sırası, bir saniye. Sıcak bastı ananı avradını. Zaten hava sıcak. Oyun iyice şey yaptı. Oyunu burada niye kaydettin?
Oh. Oğlum bunları parçalamışlar. Abi öldük. Endo değil mi bu? Camı kıracak. Aha kırıyor. Bitti mi? Bu oyuna ne oldu? Gittikçe korkunç olmaya başladı. Bir şey çıkarsa ölürüm yemin ediyorum şu an. Aa! Ulan bir de bir dedim koşayım dedim, anasını satayım kucağına gittim ya. Arkadaşlar burası 5. bölümümüzmüş. Bir kontrol ettim. Bir sonraki de görüşmek üzere. Cidden bayağı bir şey olmaya başladı ya. Korkunç olmaya başladı oyun. Neyse arkadaşlar oyunumuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. 5. bölümde görüşmek üzere.